He, hepsini aldık. O da var. Şimdi biz nereye geldik? Biz arkadaşlar babaanneyle büyük babaya geldik, değil mi? Yiğit <laughs> yürürsen. Chips yiyor Yiğit. Hadi gel. Hı. Dedik bir babaanneyle büyük babayı ziyaret edelim. Biz geldik, biraz otururuz. Heh, babaanneye geldik bak.
Koş orada değil, bu yukarı. Annesi burada. Kız özlemiş babaannesi burada.
Kim geldi?
Anam niye?
Bütün binayı kaldırdık.
Yatmasınlar, niye yatıyorlar?
Hadi.
He, saat 10 olmuş. Maşallah, maşallah benim oğluma.
Öp büyük babayı, babaanneyi öp.
Veriyorum maşallah benim oğluma.
Ne arıyorsun gene?
Gel.
Ne
Öp büyük babayı. Heh. Heh, beni seveme.
Maşallah öteki bir daha.
Evet arkadaşlar, bu benim büyük babam. Şöyle gene göstereyim size büyük babam. Benim babaannem.
Kime gösteriyorsun?
YouTube'da için hani videomda kaç kişi soruyor, karıştırıyorlar hep. Benim babaannem, babamın annesi.
İnşallah.
<laughs> Babamın babası oluyor. Hı. Öyle söyleyeyim. <laughs> Heh, el salla.
Çanak. Kafası gözü neye?
Biz eve geldik babaannemlerden, büyük babamlardan. Şu balkon kapısını hafif şöyle kapattım da şimdi ne yapıyoruz? Hemen şöyle göstereyim. Babaannem Türkiye'den gelmişti biliyorsunuz, büyük babam ikisi. Bana böyle erişte getirmiş. Bir de yük fazla taşıyamadığım için bir de leblebi getirmiş. Şöyle birkaç bir şeyler daha var içinde koymuş. <laughs> Çorap falan koymuş. Allah razı olsun, kesesine bereket. Biz şimdi geldik arkadaşlar. Babamı bekliyoruz. Annemler bugün şey kesti. Aslında ben onun için işte geldim arkadaşlar. Tosun mu oluyor? Tosun kestiler. 8 kişiler tüm arkadaşlar arasında. Neredeyse 70-80 kilo et gelecek. Annemler iki tane kesti. Yani anneminki bayağı var. Çünkü kendine ayrı, bize ayrı. Yani çocuklar, dört çocuklarına da, yani üç çocuklarına da ayrı. Yani bir tane hisse tüm çocuklara dağılacak, öyle söyleyeyim. Yani hem abimlere hem bana hem de kız kardeşime, bir tane bir de babaannemlere bir tane hisse tüm bize dağılacak. Bir tanesi de annemlere kalacak. Babam iki hisse girmiş hani, çünkü demiş dağıttığı zaman bir şey kalmıyor ya. O yüzden iki hisse girmişler. Allah razı olsun, keselerine bereket şimdiden. Ben onun için geldim arkadaşlar. Bavulum da o yüzden boş geldi. Şimdi küçük bir buzdolabı vardı babaannemde. Buzluk. Onu getirdik annemle. Onun için aç çalıştıracağız sonra ki hani bütün etleri işte Yengem de falan buzluklar her şey ayarlı. Hepsini hazırlayacağız. Kıyma kesin, kıyma zaten çekilmiş geliyor. Sadece biz etleri, kemikleri her şeyi ayarlayacağız. Göreceksiniz de. Ben onun için geldim arkadaşlar. Hem de Yiğit görmeleri için tabii ki. Yani etlerimi alıp gideceğim. Ama hemen donduracağız ki ben yarın trenle gidiyorum biliyorsunuz. O yüzden de hani onları götüreceğiz yani arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Keselerine bereket gerçekten de. Şimdi ben hemen bir mutfağı falan toparlayacağım. Biz öylece bıraktık çünkü erkenden babaannemlere gittik hani. Şey olsun diye arkadaşlar hani hemen hem onları gördük hem de buzluğu getirdik işte. Görmüş oldunuz. Şimdi biz buraları biraz toparlayalım. Ondan sonra bir babam gelsin. Allah razı olsun onlardan. Etleri de hallederken de videomu açarım ama hızlandırmaya alırım tabii ki. Yani bir gün böyle etle uğraşırız herhalde. Bakalım. Daha iş çok. <laughs> Evet arkadaşlar, şöyle bir karşınıza çıkayım dedim. Biz etleri hallettik. Kız kardeşim aldı götürdü. Ondan sonra ne diyeyim, abimgile verdik. Ondan sonra babaannemlere verdik. Annemkini yerleştirdik. Benimkini yerleştirdik. Bir dolap dolusu zaten benim, sonra gösteririm. Şimdi ben nereye gidiyorum? REWE'ye gidiyorum. Yarın biz yola çıkacağız biliyorsunuz. O yüzden hani yine birkaç bir şey alacağım. Şöyle bir karşıya geçeyim. Şöyle geçtim çünkü kahvede insanlar vardı. Hemen oraya geçmek istedim arkadaşlar. Şöyle gideyim. Dediğim gibi herkese kili verdik, bitirdik. Allah yoruldum da. Ne yalan söyleyeyim. Şimdi REWE'ye gideceğim. Çünkü yarın ben yolcu. <laughs> Yani yolcuyum sonuçta. Etleri hemen buzluğa attık. Donduracağım çünkü ben buradan giderken etler açılmıyor arkadaşlar. Bir de geç saatte gideceğim için yani açılmıyor. Şöyle kimseyi çekmek istemiyorum. Hani etler açılmıyor ben yolda giderken. Ben kışın çok götürüyorum böyle. Yani onlar için geldim. Bakkaldan birkaç şeyler aldım. Bir bavul geldim. 3 bavul gidiyorum. <laughs> 3 bavul gidiyorum arkadaşlar gerçekten de. Annem durur mu? İşte durmuyor. Şunu al bunu al, zaten beni trene kadar bindirdikleri için sorun olmuyor. Alırken de Süleyman alacak bizi zaten. Biter mi? Arkadaşlar. Ondan sonra size şu buzluklarımı da hepsini çekeceğim. Onları da çekeceğim daha. Ama şimdi bir REWE'ye gidelim. Hava kararıyor artık, akşam oluyor. Böyle arabaya bakmam lazım arkadaşlar. Hava kararıyor artık. Yani dedim ben iyice kararmadan bir REWE'ye gideyim. Daha bir gün kimseyi izlemedim. Yetiştiremedim çünkü bayağı bir et vardı, kıyma vardı. Siz zaten o yönden de hızlandırmaya da aldım. Çok rüzgar var, çok esiyor arkadaşlar. Çok esiyor valla. Burası pazar, pazar kuruluyor burada. Salı, perşembe, cumartesi. Büyük değil, çok küçük bir şey. Hani bir REWE'ye gidelim, REWE'de size açarım arkadaşlar. Şöyle ben geldim. Çiçekler de varmış bakın REWE'de. Şöyle bir gireyim.
Bir tane sepet alacağım ama sepetler buradaymış. Ben zaten Yiğit için bir şeyler alacağım ben. Yolda sıkılmasın hani. Arkadaşlar, kabaklara bakın. Oh, kabaklara bakın. Ne kadar büyük. Ha, şey geliyor Halloween. Süslemişler. <laughs> Neyse. Ben bir alacağımı alayım da arkadaşlar. Artık sonra evde gene görüşürüz. Burada da varmış bakın Noel şeyleri. Yiğit'e zaten Noel yumurtaları falan alacağım. O seviyor biliyorsunuz zaten. Hani bakalım. Arkadaşlar hep açık paketleri. Şöyle bir bakayım. Hepsi Yiğit seviyor. Ama burada da mı çeşit yok? Fazla çeşit yok bu sene nedense. Ha, burada varmış bakın. Açılmalı şöyle. Yiğit bunları seviyor. Şöyle bir bakayım, alayım ben onu. Evet arkadaşlar, şöyle gene bir karşınıza geçeyim dedim. Kapanışımı yapayım dedim. Çünkü bayağı bir geç oldu. Saat şu an 12. Hatta biraz da saatler geri alındığı için arkadaşlar saat 11 olacak. Almanya'da saatler alınıyor. Artık Türkiye ile 2 saat ara olacak. Bu 2 saat ara olması da çok kötü oluyor. Neden biliyor musunuz? Türkiye'deki arkadaşlar video koyduğu zaman biz onları sonradan görüyoruz. Yani çünkü arada 2 saat olduğu için gerçekten fark oluyor. O yönü kötü oluyor. Almanya'da artık 2 saat aramız oluyor. Yani Türkiye ile Almanya arası artık 2 saat maalesef saat olacak. Saat şu an 12'ye geliyor. Birazdan 12. <laughs> Saatler alınıyor gene. Biz her şeyi bitirdik arkadaşlar. Hatta benim bavullarımı da hazırladık. 2 bavul yaptık. Üçüncü annem dedi 3 bavul kısım şey olur. Hepsini 2 bavula hani şey yaptık. Sadece bir etlerim sabah, hani etlerim sabah demişim. Etlere de gitmeden önce koyacağız arkadaşlar. Yani trene yola çıkmadan önce bavula hepsini aktaracağız. Allah razı olsun. Babamdan, annemden keselerine bereket gerçekten de. Her zaman böyleler zaten, farklı değiller. Her zaman ne kendilerine ne yaparlarsa 3 evlatlarına da aynı şekilde yapıyorlar. Bayağı bir şeyler götürüyorum arkadaşlar ama orada Bremen'de göstereceğim size eve vardıktan sonra inşallah hayırlısıyla bir eve varayım da başka bir şey istemiyorum. Bir gidelim. Yani böyle akşam da oldu vallahi. Her yer karardı artık. Çabuk akşam oluyor ya. Vallahi neler yaptık zaten. Oh. Sabah kalktık zaten hemen bir kahve falan içtiydik. Ondan sonra da babaannemlere gittik. Yani büyük babamla babaannemlere gidememiştim biliyorsunuz. Onlara gittik. Oradan geldik zaten hemen bir şeyler atıştırdık. Çünkü ondan sonra da hani babam etleri getirmişti.
Onları getirdik hemen kıymaları, kıymalar arkadaşlar çok olduğu için böyle ufak ufak leğenleri aldık ki hani iyice hani karıştırdık, karışmış geliyor ama biz tekrar karıştırdık hani. Hepsini yaptık. Herkesinkini verdik. Benimki de balkonda küçük buzluk var. Orada annem dedi açma kızım dedi yarına kadar akşama kadar iyice hani donsun. O yüzden ben eve gittim size göstermeye de sabah gitmeden önce yarın yeni bir video açtığımda gösteririm ne kadar et olduğunu. Bir dolap 3 çekmece benim, öyle söyleyeyim. 3 mü 4 çekmece galiba. İkisinden bir arkadaşlar. Yiğit uyuyor. Yarın gittiğimiz zaman biraz üzülecek ama olsun, yapacak bir şey yok. <laughs> Gideceğiz. Şurada. Ay arkadaşlar şuradan bir su içeyim. Plastik bardak var. Şuradan su içeceğim. Yarın sabah hani kahvaltı, hani akşama diyorum, anne akşam yemeği ben yarın yemem diyorum, yola gideceğim ya, ben yola gittiğim zaman fazla yemiyorum arkadaşlar. Nasıl söyleyeyim, hani sevmiyorum. <laughs> Hafif atıştırıyorum yola gittiğim zaman, ben genellikle öyleyim. Hatta hani şey yapmıyorum. Arkadaşlar bir de zaman o kadar hızlı geçti ki gerçekten 3 gün 4, hani yarın 4. gün oluyor yani. Allah'a zaman hızlı geçti. Sizler nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Valla bu ara zaten annemlerde gelen giden oldu. Bugün de etlerle uğraştık. Ben hemen bakkala gittim. 2-3 bir şeyler almıştım. Evde anneme lazımdı. Sonra REWE'ye gittim. Hani Yiğit'e yolluk için bir şeyler aldım. Yiğit biliyorsunuz sürpriz yumurtaları sevdiği için yolda giderken hem uyumasın geç gittiğimiz için hem de sıkılmıyor da hani uyumasın diye, çünkü geç gidiyoruz. Eve gidene kadar hani ayakta, arabada uyursa sorun değil. Arabadan kucaktan alır götürürüm hani. Ama hani şeyde uyumasın arkadaşlar, trende diye böyle yumurtalar aldım, çeşitler aldım ona. Zaten bir sürü şeyler vardı ama ben hepsini götüremem. O yüzden anneme de dedim, kız kardeşim gelecek arkadaşlar dedim, onlar getirsin bana dedim. Gelirken dedim küçük bir çanta yap dedim, onlar getirir dedim anne. Bana. Çünkü hepsini götüremem arkadaşlar. Yiğit de var sonuçta yanımda. O yüzden hani iki bavul alıyorum. Hepsi de sığdı aslında da bir iki üç bir parça var dedim anneme. Yiğit'in ayakkabıları falan var yani, şeyleri var. Böyle çizme falan bir şeyler almış bizimkiler. Hani dedim onlara dedim Merve ile verin dedim, o bana getirir dedim hani geri şeyleri. Çünkü o Yiğit'in oynadığı top var ya hani büyük evde de oynuyor jimnastik topları. Dedesi hem Alperen'e hem de Yiğit'e yedekte almış. Çünkü patlarsa diye hani onlara yedekte almış. Dedim hani onu Merve ile yollayın bana dedim. Şimdi şey olmasın hani acelesi yok dedim. Hani şu an elinde var zaten. Eğer ki patlarsa olmadı postaneyle de yollar babam zaten. O şey sorun değil hani.
O yüzden de hani böyle arkadaşlar, yani günümüz bitti. Pazar günü yarın yola çıkacağız akşama inşallah. Yarın zaten yeni bir gün için videomu açarım. Kahvaltı falan hazırlayacağız işte. Ben zaten hazırlık. Her şeyim hazır. Bir etler konacak işte. Yani böyle. Umarım sizler iyisiniz. Valla bu süreçte çok teşekkür ediyorum her şey için arkadaşlar, saygınız. Annemin makinesi çalışıyor, ona bakıyorum. Teşekkür ediyorum. Valla herkesi çoğunlukla sessiz izledim. Çünkü kalabalıktan duyulmuyor da. Yani oturup dinleyemiyorlar. Çünkü duyulmuyor arkadaşlar. Yalan değil. İnsan hani kalabalık olduğu zaman çocuk çok oluyor. Bizimkiler burada. Sesten duyulmuyor. Yani yalan söyleyemem. Çünkü gerçekten öyle oluyor. O yüzden sessizde bırakıyorum. Hani öyle şey yaptım. Sonuçta herkesinki izlensin değil mi yani? Yani böyle arkadaşlar, bir günlük bu kadar yapalım. Ben de yatarım şimdi arkadaşlar. Artık yoruldum valla. Bayağı iş yaptık. Bugün Alper'in saçını da kestim. Ama ben Alper'in saçını keserken arkadaşlar, bu arada küpelerimi de çıkarayım. Videoyu çekmiyorum çünkü Alperen durmuyor, ağlıyor. O yüzden çekmek istemiyorum Alperen'i öyle. Çünkü Alperen sevmiyor hani. Küpemin tekini düşürmüşüm galiba ben. İnşallah etlerin içine düşürmedim. <laughs> Valla düşmemiş ama yere düşmüştür herhalde. Üstümü değiştirirken. O yüzden çekmek istemiyorum. Alperen'i de temiz yaptım. Saçlarını kestim. Hep halası kesiyor diyorum. Bu çocuk diyorum hep bana düşman oluyor diyorum. Siz diyorum bana düşman ediyorsunuz <laughs> diyorum. Gerçi bana düşman olmuyor. Sadece kızıyor hani kesiyorum diye ama olsun. Onun iyiliği için sonuçta. Çünkü berber de olmuyor arkadaşlar. Yaptırmıyor. O yüzden sadece saçlarını ben kesebiliyorum. Yani böyle. Artık ne diyelim? Bu kadar olsun bizden arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyelim. Gerçekten de yoruldum, artık dinleneceğim. O yüzden görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.